Bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Rush çekiyoruz arkadaşlar.
Bunu istiyorsunuz. Bunu.
Evet, yanımda <laughs> Berat ve
Roş. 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 O ne lan?
Oo, aynı yere girmiş. Yanımda Berat ve Enes var.
Aa, pa, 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 pa. Pa, pa, pa.
Hmm.
Enes konuşmuyor. Ee, şu anda Enes yaraklarda konuşmuyor. Nedeni bilmiyorum. Naz
Enes
Ben de
yapıyor.
bize küstü arkadaşlar.
sizi istiyorum.
Aa, bana geliyor Enes. Hmm.
Çok güzel anne.
Aa.
Güzel.
Lan git.
Güzel.
Berat, bana domalmanın amacı nedir?
Lan gel. <laughs> Nasıl lan? Al.
Bir de
Hatta şöyle yapacağım. Yuppie yuppie dabı dabı.
Arkadaşlar, korku mapleri ve Survival Games bölümlerimiz gelecek.
Emir, Enes, Enes bunu alabilir misin Enes kardeşim?
Ya! Hayır, bunları Enes'e kaptırmam.
Yuppi.
Pezevenk.
Abi bende lag var, alamıyorum.
Aa, bana geldi, yaşasın.
Vur patlasın, çal oynasın.
Çok.
Bıraktım kalsın, geceler yansın. Arkadaşlar yanımda Berkay var.
Enes. Enes.
Vur patlasın, yansın.
Abi konuşsana lan.
Bırak yarım kalsın, geceler yanmasın.
Arkadaşlar kusura bakmayın ama konuşmasa konuşmasın. Siktir edin bu malı.
Sen bokumu ye diyecektim de tövbe tövbe. Artık vallahi çok kötü sinirlendim. Enes konuş artık. Girişi de yapmadı, tamam bana. Ha, ne yaparsın yapar.
Aa, kasıyor çok güzel.
Abi dört tane bronzun var mı? Asasana asasina.
Bekle bekle, benim ayarlardan video ayarlarım kasım o kadar kasıyor ki. İlk defa bu kadar kasıyor.
Enes bana Enes bana domalmış şekilde bekliyor. Acaba neyi bekliyor çok merak ettim.
Oo Enes.
<laughs>
Neler duyduk senin hakkında Enes.
Lan Enes <laughs> Lan Enes konuş artık. Kardeşim hadi ya. Enes hadi adam konuş. Allah. Sur çekeceğim buralara. Oylarınızı. Ee, senin adın aynen.
Bana verin.
Hayır, hayır, hayır öyle değil. Ee, gol atın diyor bak şimdi. Abi çareyi kapatmadı değil mi?
Benim
Ee, oylarınızı e, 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 B'ye verin. Piçlik yapsam mı diye düşünüyorum şu anda. Yanımda kardeşim var. Bak çok kötü küfür edeceğim sana.
Şu köy, köylerin sesi çok kötü ya. Hı, ha diyorlar böyle. Ha. Bak yine dedi. Ya niye bu kadar kasar ya? Ah, yine kasarsa oyunda var şu. Arkadaşlar şey gitti.
Sen bilerek, sen konuşmuyor muydun bilerek?
Emirhan çağrıyı kapattı Emirhan. Aynen. Ya oğlum hadi ya. Gold at abi.
Enes.
Abi benim yüzümden mi konuşmuyordun?
Aha. Hayır ben o ben gold aldım ya. Sonra ben de
Alacağın olsun. Enes.
ben de goldlar deyince konuşmaya başladı, tamam mı? Ben de dedim lan ne oluyor? Enes konuşmaya başladı.
Enes alacağın olsun abi.
Yarak.
Bak şimdi ha bunu da diyor. Hadi da bakayım bir daha. Hadi altılı yedi.
Oğlum gold atsanıza ya.
Altılı yedili şak şak şak. Geçebiliriz geçebiliriz.
Oğlum gold atın gold.
Kıs kıs pırr.
Ah sana oldu.
Tam konuşmuyorum.
<laughs> Konuşmuyorum.
Lan gö koldu götümüzde mi çıkarak?
Berat'ta vardı, ben gördüm.
Aynen. Gördü ne yapak?
Emirhan.
Ne ne?
Biraz geriye gitsene.
Yok ya.
Bir geriye git de gör. Ben neyse ben book yapıyorum abi.
Aman tanrım dedi.
<laughs> Yaparsın yaparsın.
O nasıl olacak?
O otuz bir tane bronzum var.
Yalnız o tövbe Allah Allah. Ya bunun işi gücü
Abi gold atsanız amanıza.
çakay. Değil mi?
Ya gold yok.
Geldi yine amına koydum şakacı. Oh yeah. Abi bir Türk life yapasım geldi. Acaba nasıl yapsın?
Turk Life mı?
Ha? Oh yeah. Get up the yeah. Get up the yeah.
Emirhan
Gel attı ye.
Ne diyor?
seni sikerim. Gold atsana ya.
Vay be. <laughs> Gold
Emirhan gold at.
Ya ölüyorum ben ölüyorum.
Emirhan gold atsana.
Enes. Enes. Şey yok az siki var. Ölüyorum lan.
La gold yok bende, anlaman kıt mı?
Evet. Bana bir tane şey taş atar mısın?
Al. Daha senin. Daha senin. Daha senin olsun. Ne yapıyorsunuz burada?
Vay şerefsiz o. Lan!
Selamünaleyküm kardeşler.
Hangi pezevenk kırdı onu?
<laughs> Aa, iki tane golüm oldu. İki tane golüm oldu.
Bana ver. Çabuk bana ver.
O o.
Çabuk artık.
Asa asa asa. Aa, kafasını. Tut.
Ya oğlum yürü gidin ya. Ben konuşmuyorum geri.
Lan oğlum küreğimi kim attı? Yanlışlıkla Q'ya bastım. Kim aldı?
Ben öleceğim, elveda.
Niye abi?
Allah. Al dur. Ben piçlik yap.
Atlıyorum.
Ben al lan al al.
Elveda.
Al al tamam al.
Abi sen ne yapacaksın altına, söyle onu bir.
Aşağı düştüm.
Altına ne yapacaksın bir söylesene.
Pok yolunu.
Vay, aşağı düştüm.
Arkadaşlar. Dur ben pişik yapasım geldi ama.
Lan ne yapacaksın altına bir söylesene.
Oğlum altın lazım. Ya çakmak falan yapacağım. Versene Berat.
Yok ki abi, harcadım hepsini ben şu anda.
Al bak. İstediğimizde vermiyor. Sonra diyor o. Ya yürü git ya mal.
Bizi gelsin. Oh. Bak şimdi. <laughs> Yuppi,
Emirhan siktir git lan.
Oğlum burada çakmak falan nereden alınıyor?
Oğlum köylülerden.
Köylülerden bakıyorum, demir altına çakmak yok. Ha buradaymış.
Çok şekil.
Abi bir şey diyeceğim.
Çok şekil.
Chestleri kim boşalttı?
Ben. Size de vermeyeceğim eşya.
Hayır hayır. Abi harbi baksana.
Abi ben T N T buldum, çakmak buldum, patlatmaya gidiyorum.
Hadi ben de gidiyorum. Allah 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 Allah.
Şey, Nuketere al bir tane gold.
Ver. Bir tane veriyor bize ya.
Al lan al al.
Al abi demirlerimi de al. Eğer orada ölürsem.
Ver ver ver. Şaka lan al.
Ya oğlum Berat ya. Oğlum gold atın ya. Berat gold çık.
Atla ya lan, aç gözlü hayvan.
Berat gold çıktı mı?
Yok. Hala dur.
Hayvan.
Bana daha iki tane daha gold var.
Adamlar bize geliyor. Yol yapıyor. Bir oğlum bir oku olayı yok mu? Burayı hangi amık yaptı böyle?
Ya oğlum işte ben ben şey ok yapmaya çalışıyorum işte, gold veriyor.
Emirhan, Emirhan. Sağ olasın.
Ay seni.
Amına komşum buranın. Aferin sana.
Ben mi yaptım pezevenk?
E kim yaptı ya?
Söyle.
Ya kim geçti gene karşıya?
Ama
Ben gidiyorum karşıya.
yetti gari, ben de gidiyorum.
Abi gel çakmak falan yapıp patlatacağız orayı.
Abi bak böyle ölürsek var ya.
Ya Berat bir çık çık. Gold lazım, bir tane daha gold ver lan.
Bende var aslında gold bak.
Ver bir tane bana ver. Ver.
Niye? Niye?
Lütfen bak. Lütfen Allah'ını sev.
Niye? Niye?
Hayır.
Berat bak lütfen Allah'ını seviyorsan.
Kaç? Bir dakika, bir dakika.
Berat çabuk.
Ben bu şey...
Adamlar geliyor versene.
Allah ne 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 nerede?
Aa, kılıcım kırıldı.
Yok.
Ya Berat ya versene.
Za.
Oğlum Berat yürü git ya, bir daha seninle konuşmayacağım.
Sen bana veriyor muydun Enes? Niye konuşmuyordun az önce?
Tamam ben sana eşya da vermeyeceğim artık Hunger Games'te bir şey istersen sen benden.
Aa, chest'ini satacağım oğlum. Enes, Emirhan.
Arkadaşlar işte biz böyle de nazlıyız.
Gel.
Emirhan, Emirhan bir bana bak Emirhan. Emirhan.
Ya rotama gelme Berat.
<laughs> Chest'i aldım gidiyorum ben, hadi bak. Al al lan al al. Al.
Ver. Ver. Hadi.
Al.
Hadi. Hadi.
Attım.
Tamam tamam.
Al chest'inizi attım.
Abi ya ben bana zırh lazım.
Pislikler. Chest'inizi fırlattım oğlum aşağı.
Kimde bütün zırhlar?
Pezevenk Berat yaptı.
Berat at zırh, at zırh bana, zırh at.
<laughs>
Berat komik değil pezevenk. Hangır hangır bir de gülüyor ya Rabbim ya.
Oh.
Al. Al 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 atayım sana gel. Al.
Uf. Oğlum hepsini fırlattım lan aşağı ben. <laughs> Oh, var ya ne var ne yoksa fırlattım attım.
Ay helal. Abi ben yine çakmakla kılıç yapacağım, gideceğim patlatacağım.
Abi şey, chest'in içinde. Enes sana acı bir haberim var. Chest'in içinde gold vardı, onu bile attım. Aa gold geldi, gold geldi. Oley oley. Chest'in içinde gold vardı, onu bile fırlattım lan aşağı.
Ya ne bak.
Zenginiz ya. Zenginiz oğlum. Amına. Ee, bana şöyle ver amına.
Abi bak Müke al bronzları abi, ben patlatmaya gidiyorum ne olur ne olmaz diye.
Ver. Bir de bana
Seni
Ama bu sefer demirleri sana atmayacağım abi. Atıyorum demirleri geri vermiyorsun bana.
e, gel vereyim abi. Söylemedi.
at hırsızı.
Aa ben abi bronzları atsana bana. Ben tab tuğla yap da ver bana.
Abi, abi bir
Tamam.
Şey taş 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 ver taş.
şey diyeceğim. Kim videoda? Kim videoda bu arada? Onu da bir söyleyin.
Ben ben.
Enes sen değil misin?
Yok.
Taş ver abi.
Aa dur bronzlar gitti.
Taş ver taş.
Taş.
Al.
Taş yok. Ki. Yok ki.
Attım.
Ya elli beşlik ne işe yarayacak oğlum?
Yok ki.
Onca bronz verdim lan, onca bronz verdim.
Al evladım.
Yazıklar olsun lan.
Al lan götüne sok bronzunu.
Aha.
Berat senin amına koyayım.
Pa. <laughs>
Daşanı sikeyim Berat.
Niye?
La sus pezevenk.
Ben şu an ben adamları
Kavat.
Yogodol.
buluyorum.
<laughs> Ne
Ben adam
Yeter lan.
lan ne ne? Ne ne?
ben adam ok.
Ne yaptım ne yaptım? Emirhan ne yaptım onu söyle.
La sus. Konuşma daha fazla.
Emirhan ben de sana geleceğim abi. Şu an ben şeye geliyorum sana doğru.
Abi öteki kuleye ben gidiyorum. Çekiyorum.
Dur. Heh, gold, hop.
Abi yatağı hiç kullanmamışsınız bakıyorum da.
T N T.
Abi yatağı çevirsenize manyak mısınız?
Bana demir atar mısınız? Demir atar mısınız bana?
Abi siz ölmek mi istiyorsunuz?
Ya demir atar mısın? Varsa.
Bende demir yok.
Ya taş bitti ya.
Abi al sana bronz. Gel gel. Dur bir dakika.
Gel atayım.
Dur dur bende var taş. Geç.
Niki abi sen önden git de yap o zaman, ben hemen T N T ile patlatacağım orayı.
Ya. Kestim iki lan. Ya blokları nereden alıyorduk?
Dur adam okluyorum ben.
Ha, tamam.
Adam kapattı duvarı.
Ya hadi adam nerede?
Abi sen koy taş.
Abi adamlar bakıyor.
Ya bir taş koy, düşüyorum düşüyorum.
Koydum. Ah! Ah! Nenem. Gitme gerizekalı öleceğim.
Durun durun geldim geldim.
Dur dur.
Durun.
Aa düştüm. Allah kahretsin ya. Ya gitti o kadar eşyanın. Siki.
Ben size gitmeyin demiştim Mümin kardeş.
Tepe. Tepe atamıyoruz mu abi?
Aç yaktım. T N T yaktım.
Ah. Helal.
Patlattın mı? Patlattın mı? Dur ben de geliyorum oraya.
Bilmiyorum, T N T yaktım da patladı mı bilmiyorum.
Lan kim kapattı burayı? Nenenizi?
Ben kapattım.
Lan dışarıda kaldım.
Oley. Oley karaya gidiyoruz. Ama ben gitmeyeceğim.
Abi koydum T N T'yi.
Lan açsana şurayı.
İki tane gold'um var.
Bana ver çabuk.
Niye abi? Sen ikidir ben...
Ya kim kapattı burayı? Hangi mal kapattı?
Ben.
Lan aç!
Ne? Aa, öldüm. Aa, orada mısın sen? <laughs> Gel. Gel.
Aç aç!
Gel.
Bak elinde kazma var, kazmıyor, görüyor musun?
Lan açmıyor kazmayacağım.
Gel gel. Ay.
Ya kim
Of.
Ya ne mal insanlarsın.
kapattı burayı ya?
Ha.
Ah sağ olasın.
Piçik.
Enes.
Hı.
Abi T N T şey T N T ile çakma bana ver de.
Abi bir tane goldu olan. Abi bir tane gol goldu olan var mı? Hiç mi yok?
Ya Allah belanı vere. Bana
Abi benim var da ben şey yapacağım. Gidip T N T yapıp orayı patlatacağım. Ben orayı kafama koydum.
Berat bana eşyalarını atar mısın?
Ya.
Aa ben karaya gidiyorum. <laughs>
Ben aldım eşyalarımı Ankara'yı yaparım.
Kim bu dibime giren? A S D Kral. Ya bir git ya.
S A havadan uç.
Ya Berkay bak seni döverim.
Ben de şimdi buraya kadar
Kafa, ka, ka, kafana kaka yapayım. <laughs>
Ya çok komik.
Dada, dada.
Buraya hangi şey yaptı?
Tamam abi, ben T N T ile çakmak yapıp gidiyorum.
Selamünaleyküm.
Uğraşamam ben size.
Adam geldi. Berat adam geldi. Berat.
Aa, nerede?
Atla atla girdi. Girdi, vur vur. Vur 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 vur.
Kestim, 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 kestim. Kestim, kestim.
Ver bana eşyalar çabuk, eşyaları bana ver. Eşyalar ver çabuk.
Hangi? Hangi eşyaları?
Seni adamdan düşen eşyaları bana ver. Benim hiçbir şeyim yok.
Ne? Bak hiçbir şey düşmedi ki alamadım. Al bak bir tek bu düştü. Aa bak bir tek şu düştü. Al al bir de bu düştü. Ha bir de bu düştü. Bu kadar. Daha da yok. Aa gold. Aa yay yapıyorum, yay yapıyorum. Oley oley oley.
Adam geldi adam.
Hani? Hani?
Tepede girdi.
Daha ben geldim, durun be.
Bu malım hiçbir şey yok ki. Aşağı atacağım. Olur. Vur vur vur. Öldürdüm.
Dur ben de bak bak ne var, bak bak. Bak ne var.
Ben gideceğim.
Enes. Enes bu arada.
Emirhan arkandayım kanka. Seni bırakmıyorum.
<laughs> Enes bu arada chest'teki bütün eşyaları atan bendim. Özür dilerim.
Çabuk patlat. Öleceğim ben buradan.
Lan patlatma.
Kaç kaç.
Ben kaçıyorum.
Aa T N T, T N T gitti.
Ben kaçıyorum.
Hangi ne?
Kaçıyorum bak.
Ya.
Kalın orada amına koyayım. Bana ne?
Ya abi ya.
Açıyorum açıyorum alın. Adam geliyor, adam geliyor. Çabuk çabuk sen kal içeride bana.
Tamam tamam. Çıktın mı?
<laughs> Mal. <laughs> Çıksana amık. Amık gerizekalı.
Abi golden varsa bana ver Nüke. Oğlum T N T yapıp patlatacağım orayı hemen.
Godoş. Kaldı orada.
Ya bize kod falan atsana abi ya. Berat.
Ha?
Bize bir şeyler at. T N T ile patlatmaya gideceğiz çabuk.
Ne atayım ki abi? Gold yok bende.
Bize, bize god da bir tane god da şey at. Adam geliyor, adam geliyor. Amına koyayım. Düştüm amınıza koyayım sizi.
Aa kestim.
Tamam abi ben.
Kestim kestim. Tamam okey. Sorun yok, sıkıntı yok.
Ben gidiyorum abi yap. T N T alacağım, aldım. Çakmak alıp T N T alıp gidiyorum hemen ben oraya.
Adam geliyor.
Ben onu kafama koydum abi, ben orayı patlatacağım. Patlatmadan bana huzur yok.
Al sana. Enes zırh atacağım. Enes gel Enes.
Çabuk. Geldim. Geldim ver. Aşağı gel aşağı.
Dur ben şunu öldüreceğim. Şunu şunu.
Aa öldüm.
Tamam gel gel. Ding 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 ding. Ding ding.
Çık önümden Emirhan çık ya. Atacak gibi atacak. Al al.
Bana at, bana at, bana çabuk.
Çık çık abi, oklayacağım adamı, çık.
Sus.
Hı.
Patlattım.
Helal.
Helal.
Kılıç at.
Elendi elendi.
Çabuk öldürün hepsini.
Patlatamamışım abi ya.
Al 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 kılıç al al kılıç al al kılıç al.
At at çabuk.
Patlatamamışım.
Neredesin, al al. Lan al al adam geliyor.
Gel ver. Ver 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 ver. Ver çabuk.
Sikimde değil.
Patlatamamışım beyler.
Ver ver çabuk.
Ya çık önümden, çık önümden, adam geliyor.
Çabuk kılıç at.
Al.
Heh. Lan.
Da, da gel gel.
Berat o okları bana atar mısın? Ben savunmayı iyi yapıyorum. Neyse.
Ölürken bana mı soruyordun Enes?
Neyse ben yap, yapmaya çalışacağım. Ben gidip hemen oradan bir adam öldürüp geleceğim ya.
Abi adam öldürme, T N T ile git gidiyorsan.
Tamam.
Adam var.
Abi ben orayı acayip aklıma koydum. Ben onu T N T ile ip geleceğim abi.
Ah! Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Öldürdüm. Ah! Öleceğim. Ah geçtim. Kaçtım Berat. Berat kaçtım. Adam Berat çabuk kapı bir şey yap. Berat öleceğim. Berat. Berat amına koyayım ben.
Gel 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 gel.
<laughs>
<laughs> Aa, aa, çok yemek at bir şey ver bana. Çok yemek. Yemek.
Tamam abi, benim her şeyim hazır, ben gidiyorum.
Oh.
T N T falan.
Oh. Berat sağ olasın kardeşim.
Bir şey değil. Ben olmasa ölüyordu zaten bu takım ama o kesin. Aa adamı vuruyorum ben şu anda. Team olduk yeşil takımla ya. Aa kestim be, kestim be.
Aa, bana ver çabuk eşyalarını. Abi bana ver bak lütfen eşyalarını bana ver Berat.
Lan yolda yolda eşyalar yolda. Kestim onu. Aman e
Ya Emirhan alırsan küserim abi. Emirhan ya.
mal almamıştır o. Çünkü evinde öldü.
Oh!
Anam kaç. Kaç siktir.
Hadi be.
<laughs> Kaç siktir.
Hadi be, vurdum vuracağım.
Oh! Yalım çakmakla T N T'm vardı ya.
Kestim. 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 Aç kapıyı aç kapıyı. Kapıyı. Kapıyı çabuk.
Ya gel gel. Ananı sikeyim. Gelsene pezevenk. Adama bak ya.
Nasıl?
Aralin yapıyor adam bize resmen. Pompacı. Abi çok güzel bir video çıktı ya. Çık.
Oğlum ben videoyu hala bitirmedim, bana girecek kesin o yani.
Ben sana
Ay ama çok güzel ya. Like sana gelecek hem.
Oo oyun dondu. Benim oyun dondu. Ah güzeldi.
O chest'i kim koyduysa onun amına koyayım ben.
Niye?
İçine bok koydu. Pislik. Namussuz. Kaltak.
Abi ben tuğla koymaya gidiyorum. Ama işte T N T.
Lan oğlum öleceksin. Çık la oradan. Vurdum be.
Hayır ölmeyeceğim. Hayır.
Dur öleceğim yavaş.
Şerefsizin hedefi benim ben. Ben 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 nedir?
O ne?
Oh hayır.
Abi Berkay bir git dur.
Abi öleceğim, yanıma gel.
Ne? Ben de ben.
Kaç kaç. Kaç.
Pezevenk.
Kaç.
Kime Golden Apple yapayım?
Bana.
Şaka be yapamıyorum.
Abi adam yanıma geliyor.
Demir.
Tamam ben geliyorum.
Ben de geliyorum korkma.
Allah! Kaç ulan. Kaç ulan kaç.
Gel gel. Gel.
Kaç kaç kaç. Allah! <laughs> Kapıyı aç.
Öldünüz mü?
Kapıyı aç.
Oğlum ne yapıyorsun Enes? Çık da kırayım. Geç.
Gel.
Gel.
Gel. La gelsene amına koydum.
Lan gelsene gelsene. Dur ben çakmak yapacağım.
Ay düşüyordum az kala. Berat gol çıktı mı abi sen geçerken oradan?
Ee, çıktı.
Ya acı versene bana kaç tane çıktıysa.
Kullandım abi.
Of. Şu an bana dört tane gold lazım.
Bu kadar çaplık olmaz.
Gerizekalı.
Kimi?
He şat derken bana mı yediniz? Adama Katniss attım. Katniss, Katniss.
Lan aslan amına.
Çakar. <laughs> Öyle mi diyecektin?
Oğlum bu kadar mallık olmaz biliyorsun, adamların yerine atlayacaktım. Patlatacaktım, yanlışlıkla yere atladım.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, bir üstü gelsin.
Abi benim kılıcım mılıcım hiçbir şey yok.
Tamam.
Atarım. Onu da atarım. Al. Al götüne sok. Onu da atacağım sana.
At ver.
Ananı sikim sen gibisin.
Rukiye sen de ver.
Ama yapamadım.
Lan ne vereyim?
Demir.
La bana bir tane gold at. Sana gitti bak gold.
Kime?
Sana iki tane gold geldi abi ver. A üç oldu.
Allah çarpsın ki bana gol gelmedi.
La envantere gir bak A dört oldu gold.
Budur.
Yo bir tane oldu.
La yana atma ya ver ya.
Allah çarpsın ki bir tane oldu. İzlersin lan videoda.
Tamam ver. Ver ver tamam.
Yok abi ben çakmak yapayım, gideceğim patlatacağım orayı.
Ya oğlum ya.
Sen gidiyorsun saçma sapan şeyler yapıyorsun. Yay yapacaksın. Ne yay? Neymiş yay?
Hem Enes sen çok ölüyorsun abi ya. Gidiyorsun adamların bokuna düşüyorsun.
Bu konuşuyor, bu konuşuyor.
Bak burayı yakacağım, daha da giden yanar artık.
Ah tamam ben gidiyorum.
O da orada. Aha Enes düşürdüm adamı.
Helal.
Boşlu Hande. Adamla şehittirine kalsı bok yoluna gitti, bizim Niyazi oldu.
Bu gene alış.
Abi o değil de bütün şeyleri attım ben he. Ne bok varsa attım.
İyi bok yedin. Tövbe Allah.
Gold. Bütün ne varsa kask varsa attım. Hepsini bok.
O öleceğim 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 vurma.
Gel bizim mekana gel, bizim mekana gel.
Abi ben orayı patlatmadan rahat yok bana.
Çık lan.
Yok mu sana?
Oh! Adam geldi.
Amına. Uyandırmaya geldim sahura. Uyansanız alan amına.
Hı amına.
Ben seni kolluyorum da adam var. İki taraftan da yedi bu aslanım. Güzel günler mazinde kaldı.
Anne.
Ben hala rüya.
Abi sen de sussana.
Bokumuz. Bokumuzsun. Gurur kaynağımızsın. Bir bok gurur kaynağı olur mu?
Oh. Oh.
Bok. Ok değil bok. <laughs> Bir bok bok kaynağı sahilde. Ölüyor mu? Ne oluyor? Öldüm ha.
Öldüm lan.
Ya bana gold ver gold.
Abi şöyle git.
Ben yarım saatten beri bekliyorum amına çaktım.
Tamam gold'um olursa veririm.
Bokumu.
Dur ben T N T ile koş.
Ben de ben de gold var diyecekmişim. Falan dedim. Aha dur dur dur. Adama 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 çakacağım ben şimdi. Dur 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 beyler. Ben benim benim biri be, benim kıç, kıçımı kullasın, kıçımı kıçımı.
Aa birisi buradan. La bu aslan kral öbür ya. Sen niye buraya şey çekiyorsun geri zekalı?
Adamlara gidiyorum. Ben Allah.
Araya gidiyoruz pampa.
Gari.
Bizim birisi gene oraya gidiyor geri zekalı gibi.
Abi ben gerizekalı mıyım?
Olabilir.
Adama bak. Olabilir. Çok rahat ya hiç.
Oh tamam ben yine gidiyorum abi.
Kullanabilir.
Oğlum bu kaç kere T N T ile falan yapacağım ya.
Abi sen o goldları var ya. Amına koyuyorsun.
Adamların boşuna geldim.
Oğlum kimse de eğlenmemiş ha.
Ya bizim
Aa patlattım! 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 Patlattım!
emin misin? Emin misin?
Patlattım! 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 Adamları patlattım, Allah belamı versin size.
Helal olsun lan.
Uh, adam olacaksınız tamam mı?
Helal lan. Ha.
Bir kere gidişimde yaptım onu. Aa git bak adamların mekanları patladı abi.
Hey.
Vur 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 aa bak.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Öldürdüm. Şu anda yine okluyorum ben.
Dur adamlar kaç.
Abi kolla kıçımı.
Aa vurdum. Yine vurdum.
Öleceğim öleceğim dur. Ya ya of ya. Yeter abi var ya.
Aa tam, tam patlatırken abi.
Aa düştü aşağı. Salak aşağı düştü.
Emirhan dur bekle. Oradaki itemlar lazım. Koş. Koş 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 patlatacağım abi ben orayı.
Koşun koşun.
Bana T N T ile biriniz çakmak atabilir mi varsa?
Patla. Bak aman aman ok.
Abi benim T N T'imle çakmak var da ben kendim yapmayacağım abi.
Benim çakmağım var. Adamları yakmak için ama.
Şu an ben adamların Aa!
Abi bunlar tövbe estağfurullah.
Aa çabuk! Gelin buraya. Aa! Öldüm. Allah belanı.
Ne sikim yiyorsanız yerim. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben öteki yeri.
Ya bana kodla çakmak at çabuk. Ya kodla bana şey atın ya. Üç tane demir atın abi.
Yaktım yaktım vallahi yaktım billahi yaktım.
Tamam öldü onlar.
Hele patlamadı.
Şu anda biz üçüncüyüz abi.
Yanlış yerden patlattım o zaman.
Dur abi dur, ben onların gidip yatağına bakacağım patlamış mı diye.
Aa dur dur. Dur dur dur.
Ya bana iki tane demir atar mısın?
Dur dur vurdum.
Aa bir tane. Bir tane demir tek. Hadi demir gel.
Ya ne mal bir insanım ya.
Aa.
Aa bak şimdi görürsünüz ben onları nasıl patlatıyorum hadi.
Enes gel al demir atayım.
Çabuk çabuk gel at.
Abi ben onlara gidip bakacağım yataklar patlamış mı diye.
Git bak.
Tamam işin işleri bitti onların. Şu an
Al al.
Abi T N T'yi yatağın bir iki metre falan ötesine koydum.
patlatmaya gidiyor.
iki blok falan.
Şimdi görürsünüz onlara ne yapıyorum ben. Bana biraz daha taş atar mısın? on on beş tane falan.
Al al.
Çabuk. Berat. At. At arkana. At.
Attım.
Heh, geldi daha. Tamam geç. Şimdi onların işi bitti. Geç, sakın atma bir şey.
Arkadaşlar bu bölümün partını burada bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Sarı kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.